Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir aşure yapıyorum sizler için. Bütün herkesin aşure günü mübarek olsun. Herkesin aşuresi bereketli olsun inşallah. Buğdayımı akşamdan suya koymuştum. 1 kilo buğdayım var burada. Şimdi sabahtan kalktım. Kahvaltımızı yaptık çok şükür. Bunu güzel pişiriyorum. Bütün bakliyatlarımı da akşamdan suya koydum. Yarımşar kilo. Şimdi sırasıyla bunun içine katacağız arkadaşlar. İnşallah bereketli olur. Mahallemize, komşularımıza dağıtacağız. Kız kardeşlerim gelecek, kardeşlerim gelecek bugün burada. Hep beraber yiyeceğiz inşallah. Herkesin Muharrem ayı da mübarek olsun. Tuttuğu oruçlar kabul olsun inşallah. Kanalıma da abone olursanız, beğeni yaparsanız, beğeni tuşuna da böyle basarsanız, şu beğeniye bir basın Allah aşkına rica ediyorum ya. Şuna bir basın ya. Lütfen. Çok mutlu olurum. Şimdilik bunu bırakayım kaynasın. Ondan sonra sırasına göre her şeyi koyacağız içine. Aşuremiz kaynıyor arkadaşlar. Şimdi kayısısını koyacağım içine. Kayısı da bunları ben akşam hep suya koymuşum. Ne kadar kayısı koyuyorum. Normalde hani çarşılarda ayarlanıyor ya, poşetleri koyuyorlar, hepsini ayarlıyorlar. Öyle bir poşet aldı. Onları akşamdan suya koydum. Güzel yıkadım, suya koydum. Yumuşadılar. Onu da içine kattım. Bununla beraber pişsin güzelce. Üzümlerini de hazırladım. Akşamdan yıkadım. Suya koydum hepsini. Onları da sırasıyla koyacağız içine. Arkadaşlar biz önceden hiç aşure yemezdik. Bekarken biz hiç aşure yemezdik. Yani bizim köyde yiyen de ben bilmiyorum. Şimdi ama herkes yiyor. Nasıl alıştılar onu da bilmiyorum arkadaşlar. Bize komşular aşure getirirlerdi biz bekarken. Hep çöpe koyardık. Allah günah yazmasın ama günahmış meğerse. Hiç derdik Allah aşkına ya, kuru fasulye, nohut, kayısı, şeker bunlar bir arada yenmez derdik. Yani biz öyle şeyleri çok yemezdik. Daha çok böyle yani sebzeler falan filan, kuru bakliyatı, kuru bakliyatı hiç şekerle bir arada yemezdik yani. Aşure hiç yaptığımızı bilmiyordum yani ben bekarken. Ondan sonra hep çöpe koyardık, çöpe koyardık, hiç yemezdik. Hatta derdik niye bize aşure getiriyorlar derdik. Ondan sonra İstanbul'a geldiğimizde tabii köyde öyle bir şey yoktu. Köyde hiç aşure pişireni ben görmedim ama şimdi herkes pişiriyor. Sonra evlendim. Kayınvalidem aşureyi çok güzel yapıyor. Eline koluna sağlık. Yani harika aşure pişiriyor. Ben de ondan öğrendim. Ondan sonra aşureyi çok sevdim. Çok yemeği artık her sene belki de 2 kere 3 kere pişiriyorum. Normal günlerde de pişiriyorum. Çocuklar seviyor, eşim seviyor. Ondan sonra bütün kardeşlerim yemin ederim ben pişirdiğim aşureden yemeğe alıştılar. Aşure yemeğe alıştılar artık. Şimdi çok seviyorlar. İnanın bana söylüyorlar kaç kere yani abla aşure yap diye. Yani artık şimdi herkes seviyor. Pişiriyoruz da dağıtıyoruz. Her sene de pişiriyorum. Geçen sene pişiremedim. Koronaydım o zaman. Aşure zamanına. Pişiremedim. Çok üzülmüştüm. Şimdi inşallah pişiriyorum.
Kimin evinde aşure pişiyorsa inşallah evlerinin keseleri çok bereketli olur inşallah. Kim tadıyorsa, kim yiyorsa, geleni dökmüyorsa, yiyorsa hepsinin evinde Allah çok bereket versin. Benimki de bereketli olur inşallah. Şimdi diğer malzemelerini koyacağım arkadaşlar. Güzel kaynıyor. Böyle ara ara karıştırıyorum ki dibine yanmasın. Buğday yani çok şey sulu değil yani. Güzel bir kıvam. Dibine yanabilir. O yüzden ara ara karıştırıyorum. Böyle bir anımı da sizden paylaştım. Yani her zaman da konuşuruz yani deriz onu. Hiç biz eskiden aşure yemiyorduk. Ama şimdi çok seviyoruz. Şimdi de üzümümü katacağım arkadaşlar. Üzümleri de akşamdan yıkadım. Bakın böyle. Gene aynı poşetlerde aşure malzemesi satanlar da böyle ayarlamışlar kendileri. Ben de oradan aldım. Hepsinden birer poşet aldım. Yıkadım. Çünkü aslında ben daha çok böyle açık renk üzümü tercih ediyorum da bulamadım. O yüzden de akşamdan suya yatırdım güzelce. Açıldı renkleri, şiştiler güzel. Bunları da kattım içine üzümünü. Daha fasulyesini, nohutunu katmadım arkadaşlar. Bunlarla biraz pişsin diye bunları önce katıyorum. Onları tamamen pişirmişim zaten fasulyesini, nohutunu. Bunlarla da kaynasın. Suyunla beraber koydum. Onları ben güzel akşam yıkadım. Güzelce sıcak suyla 5 kere yıkadım. Sıcak suyu bıraktım sabaha kadar. Suyunu da yani atmak istemedim. Kendi güzel suyunu, vitaminini. Onu da içine kattım. Bakın şimdi sırasıyla hepsini koyacağım inşallah. Kuş üzümlerini de koyuyorum içine. Bu da aynı şekilde gene ayarlanmış aşureciler tarafından, işte aşure malzemesi satanlardan bir paket. Bu da bir paket. Ama herkes kendi kazanına göre ayarlayabilir. Kendi ailesine göre ne kadar bir kaba yaptıysa benimkine yeterli. Ben de işte komşularıma vereceğim. Kız kardeşlerim gelecek. Beraber toplanıp yiyeceğiz inşallah. Lütfen aşuremi beğenmeden geçmeyin. Bu şekil kaynasın. Aşuremize şimdi de dut koyuyoruz arkadaşlar. Dutları da yine aynı şekilde akşamdan yıkadım, suya koydum. Bakın bayağı şişmişler zaten. Bunları da içine alıyorum. İnşallah rengini karartmaz. Kara suyunu aldım ama yine de dut karartıyor biliyorsunuz. İnşallah kararmaz. Ben o yüzden ceviz falan incir koymuyorum. Rengi kararıyor çünkü. İnşallah dutlar da karartmaz. Gerçi aldım suyunu bayağı ama daha fasulyesini de koymadım.
Ağzını kapatıyorum yine. Nohutumu da katıyorum arkadaşlar. Aziz Allah ezanımız da okunuyor. Yurt dışından izleyenlere selam olsun. Ezanımız da onlar için olsun inşallah. Nohutum da şu kadar. Gene aynı aşureci ayarlamış idi. Ama yarım kiloya yakın dedi ama yarım kilo yoktur arkadaşlar. Nohutumu da kattım. Bunların hepsini ben pişirmiştim. Haşladım akşamdan, suya koydum. Sabah kalktım, düdüklüde pişirdim. Şimdi hepsini sırasıyla birleştiriyorum inşallah. Lezzetleri birbirine. Az biraz sularından da koyuyorum ki suları birbirine eklesin, güzel olsun. Vitaminleri harika olsun inşallah. Bakın artık şeklini, şemalini almaya başladı. Tutlar da üzerine böyle gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Mecbur da içine koyuyoruz. Tabii herkes tercihine göre istediğini koyabilir içine. Daha çok çeşit koyar. Daha az koyar. O da kendi tercihi. Aşuremiz kaynıyor. Bakın çok güzel oldu. Fasulyesini koyacağım şimdi. Fasulyesini de iyice pişirdim. Hafif suyuyla beraber koyuyorum. Karıştırıyoruz. Bakın koca bir kazan oldu. Birazdan da şekerini koyacağım. Bu şekilde bakın rengi güzel oldu. Malzemesi güzel, ayarlı. Çok da olmadı, az da olmadı. Yeterli. Arkadaşlar ben tuz da atıyorum içine. Tuzsuz olmaz zaten. Her tatlıya illaki azıcık bir tuz lazım. Şöyle bir yemek kaşığına kararlı. Tam bir yemek kaşığı da değil ama o kadar bir tuz attım içine. Çünkü bu tuzsuz tadı gelmez asla. Ben bütün tatlılara atıyorum tuz. Tabi tercih meselesi. Atan vardır, atmayan vardır. Ben atıyorum. Böyle birkaç tane de karanfil atıyorum içine. Fazla değil. Böyle bir kasede fındığım var. Bir kere kır, fazla kırmadım.
Onu da attım içine. Şimdi kaynasın. Şekerini koyacağım. Az bir şey de, çok az bir tarçın atacağım içine arkadaşlar. Güzel koksun diye. Bu şekil. Aşuremizin kıvamı bu. Çok sulu da olmayacak, çok katı da olmayacak. Şekerini de koyuyorum arkadaşlar. Burada 4 bardak şekerim var. Tabi tadına bakacağım. Yine yeterliyse koymayacağım. Yetersizse tekrar koyarım. Biz çok tatlı sevmiyoruz. Ama tabii ki gereği kadar da olacak. Ben bunu güzel bir karıştırayım. Ondan sonra tadına bakayım. Yetersizse tekrar koyacağım. Arkadaşlar şekerine baktım. Şekeri çok tatsız. Bize de tatsız geldi yani. 2 bardak daha koydum. Bu arada da misafirlerim geldi. Aşurem de çok güzel oldu. Pişti. Komşularla paylaşacağız. Yine tadına bakacağım. Eğer yetersizse gene koyacağım. Şu anda 2 bardak kaç oldu? 4 koymuştuk. 6 bardak oldu. Arkadaşlar aşuremiz pişti. Sizden sonra bir bardak daha şeker koydum. 6 bardaktı. Bir bardak daha koyduk. Oldu 7 bardak. Aşuremiz pişti. Kıvamı bu, rengi bu. Çok güzel oldu. Harika oldu. Herkese tavsiye ederim. Ben şimdi bunun altını kapatayım. Bir kase sizin için süsleyeyim. Ondan sonra misafirlerim geldi. Komşularıma dağıtayım. Aşuremiz bitti. Servis tasımıza da aldık. Üzerine de tarçın koydum arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Lütfen videoma rastlarsanız beğeni yapmadan, yorum yazmadan geçmeyin. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.